Seher gel derim. Her sabah her sabah seher gel derim. Şeker naridir. İnsanlık bayrağı şeker naridir. Kim doldurup çiçekli.
2023 yılı Şubat ayında meydana gelen Kahramanmaraş'ta büyük deprem felaketini yaşamış bir öğrenciniz olarak yeni eğitim öğretim yılı ile umutlarımın yeniden yeşerdiğini, anlayış, hoşgörü, adalet ve insan sevgisi ilkeleri ile bezenmiş olan bir üniversitede, yani Hacı Bektaş Veli Nevşehir Üniversitesi'nde olmaktan büyük onur, heyecan ve mutluluk yaşadığımı ifade etmeliyim. İyi bir diş hekimi olmak ve insanlara sağlıklı gülüşler sunmak istediğim bu yolda, böylesine gelişmiş bir üniversitenin bir fakültesinin öğrencisi olmaktan itibariyle Diş Hekimliği Fakültemizin ve 28 ünitlik Ağız ve Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezimizin altyapı ve donanım özellikleri donanımlı ve gelişmiş özelliklere sahip. Merkez kampüsü gezerek incelediğimiz Hoca Ahmet Yesevi Kütüphanesi, Vali Şinasi Kuş Kültür ve Kongre Merkezi öğretim, gerekse sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerin yapılabilmesi için her türlü imkanlara sahiptir.
Yeni eğitim öğretim yılının ülkemize, üniversitemize ve tüm eğitim ve bilim camiasına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Gelişmiş bir toplumun en temel özelliklerinden biri iyi yetişmiş, etik ve ortak değerlere saygılı bireylerden oluşmasıdır. Dolayısıyla bir toplum için en kıymetli kaynak iyi eğitilmiş, nitelikli insan gücüdür. Gençlik ise bu insan gücünün en merkezi ve en dinamik kesimini temsil etmektedir. Ülkemiz gençlik potansiyeli bakımından birçok toplumdan daha ileri düzeydedir. Bu potansiyeli etkin ve üretken hale getirmenin yolu ise sistemli ve doğru eğitimden geçmektedir.
Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi gerçekleştirdiği eğitim, öğretim ve bilimsel araştırmaların yanı sıra üniversite şehir, üniversite bölge ve uluslararası işbirlikleri ile üniversite misyonunu en doğru şekilde yerine getirme gayretindedir. Hacı Bektaş Veli Üniversitesi, nitel ve nicel başarılarını her geçen gün artıran ulusal ve uluslararası düzeyde seçkin bir yükseköğretim kurumudur.
Üniversite eğitimine yeni başlayan Hacı Bektaş Veli Üniversitemizi tercih ederek Nevşehir ilimize gelen kıymetli öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Üniversite eğitiminin kendileri ve aileleri için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, dünyada eşine az rastlanır doğal güzelliklere, tarihi ve kültürel varlıklara sahip bu Anadolu'nun bu güzel şehrinde, bu güzel coğrafyada, bu güzel üniversitede eğitim gören tüm öğrencilerimizin, kıymetli hocalarımızın ve üniversite çalışanlarımızın akademik yılını tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Üniversitemizde eğitim gören yaklaşık 25 bine yakın gencimizin üniversite yıllarını en güzel şekilde değerlendireceklerine, kıymetli hocalarımızın da katkılarıyla alanlarında uzman, donanımlı, özgüveni yüksek, üreten, paylaşan, hoşgörülü bireyler olarak kendi geleceklerini başarılı bir şekilde inşa ederken aynı zamanda ülkemize ve milletimize de en güzel şekilde hizmet edeceklerine inanıyoruz.